Turizm sezonunun gelmesiyle birlikte Fethiye'de inşaat faaliyetleri on beş Haziran'da durdurulacak. Kovid on dokuz salgını nedeniyle aksayan veya bitirilemeyen inşaat faaliyetlerinin tamamlanabilmesi amacıyla valiliğin aldığı karar doğrultusunda on beş Mayıs'tan on beş Haziran'a uzatılan inşaat yasaklarında sona gelindi. Fethiye'nin turistik bölgelerinde yapılan inşaat çalışmaları salı gününden itibaren son bulacak. İnşaatla turizmin birbirini besleyen iki meslek olduğunu söyleyen Felikya Grup Yönetim Kurulu Başkanı Doğuş Çelik, yasaklara uyulmasının büyük önem taşıdığını kaydetti.
İnşaat sektörüyle ilgileniyoruz. Genel ana faaliyet alanımız inşaat, proje ofisimiz de var aynı zamanda. İnşaat sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Evet. Bu yıl tabii birazcık gecikme yaşandı salgından dolayı. Bu da turizmin gecikmesi olduğu için çok fazla etkilemedi aslında. Bizim için avantaj oldu çünkü yarım kalmış yapılar vardı. Salgından dolayı bizim de işlerimiz aksamıştı yine. Bizim de bunları tamamlamamız için bize bir süre kazandırdı. Bölgenin başlıca gelir kaynağı zaten inşaat olduğu kadar turizm de. Hatta turizmin payı çok daha büyük. Dolayısıyla turizmimiz de çok önemli. Buradaki hem sektördeki arkadaşlar hem biz turizme de katkı sağlamak bizim için avantajlı. İşlerimiz muhakkak bu yasak dönemlerinde duruyor. Ama bu işlerimizin durmuş olması bize büyük zararlar vermiyor. Çünkü sezon sonunda aslında kazanılan paralarla yine inşaat sektörü dönmeye devam ediyor. O ayakta kalıyor. Aslında aynı havuzdan beslenen iki ayrı sektörüz. Dolayısıyla dönemsel olarak hem inşaat sektörü turizmi besliyor, turizm inşaatı besliyor. Bununla ilgili de inşaat sektörünün anlayışlı olup bu konuda kentimize gelen misafirlere gerekli rahatlığı, refahı sağlamak açısından yasaklara nizami uyması gerekiyor.
Evet, peki çok etkileme durumu oluyor mu bu yasaklar çıktığında bir inşaatçıyı, bir müteahhiti?
Muhakkak oluyor ama önceden bildiğimiz için genel programlarımızı buna göre yapıyoruz. Ekstra aksamalar muhakkak etkili oluyor. E, negatif etkileri de doğuyor. Ama söylediğim gibi genel anlamda tek havuzdan beslendiğimiz için turizm geliriyle inşaat e, sektörü de dönüyor. İnşaat sektörünün geliriyle turizm e, sektörü hareket ediyor. Çok birbirimize bağlı sektörleriz aslında farklı gibi gözüksek de. Çünkü kentin ana geçim kaynaklarından e, ikisi inşaat ve turizm.
Evet, bu konuda belediye denetimlerini yoğunlaştırıyor mu yasaklar başladığında?
Tabii belediye denetimlerini yoğunlaştırıyor. Artık vatandaşlarımız da bilinçli. Birçok kanaldan konuyla ilgili bilgilendirme yapabiliyorlar. Dolayısıyla hem devletin hem yerel yönetimlerin e, takibinde ve denetiminde biz de işlerimizi düzgün, nizami götürmeye çabalıyoruz.